Yaşasın.
<laughs> Pepee beni yakalayamaz. Pepee beni yakalayamaz. <laughs> Oh.
Aa, Pepee, çocuklar!
Dede.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Oyun oynuyoruz dede. Bibi benim okul arkadaşım dede.
Ah, merhaba Bibi. Seni tanıdığıma çok memnun oldum evlat.
Teşekkür ederim efendim. Ben de çok memnun oldum.
Uzaktan güreşiyor gibi görünüyordunuz ya.
Güreş mi?
Güreş mi?
Evet ya, güreşiyorsunuz sandım. Biz köyde hep arkadaşlarımızla böyle güreşirdik de.
Güreş ne dede?
Evet, güreş nedir?
Güreş bizim en eski, ta atalarımızdan bu yana yaptığımız çok önemli, çok değerli bir spordur çocuklar. Atasporlarımızdandır.
Ha?
Kutlamalarda, şenliklerde, özel günlerde bir çeşit eğlence olarak güreş düzenlenir ve güreş sporcuları yani pehlivanlar er meydanına çıkıp yeteneklerini gösterirler.
Ha?
Bugüne kadar sana öğretmemiş olduğuma inanamıyorum Pepee.
Vallahi öğretmedin dede. Güreş yapanlara pehlivan mı denir?
<laughs> Evet evlat, pehlivan denir.
Ben de pehlivan olmak istiyorum, ben de.
<laughs> Sen de güreş öğrenmek, pehlivan olmak ister misin Bibi?
Düşyeri'nin yepyeni kahramanları Düşyeri App'te. Hemen indir.
Evet, çok isterim.
<laughs> Tamam o zaman. Bugün bir kutlama düzenleyelim ve bu kutlamayı güreşle şenlendirelim ha?
Peki neyi kutlayacağız?
Oo, buldum. Bibi ile tanışma kutlaması yapalım dede. Ne dersin?
<laughs> Olur tabii. Çok güzel olur hem de. <laughs>
Aa, Pepee.
Ha?
Bebe. İşte Bibi, benim güzel kardeşim Bebe. Bebeciğim, bu da benim okuldan arkadaşım Bibi.
Merhaba Bibi.
Merhaba Bebe.
Ve benim tatlılar tatlısı nenem.
Merhaba çocuğum. Çok memnun oldum seni tanıdığıma.
Ha? Ben de çok mutlu oldum sizinle tanıştığım için.
Bugün bir kutlama düzenliyoruz hayatım. Bibi ile tanışma kutlaması. Pepee ile Bibi'ye güreş yapmayı öğreteceğim.
Aa, deme ya. Harika, çok yaşayın.
Dedem nenene hayatım mı diyor?
<laughs> Evet, çünkü onlar birbirini çok seviyorlar. Nenem de dedeme hayatım diyor. Çok seviyorum demek ya.
Ha?
Bak sen benim güzel torunuma. Güzel arkadaşıyla güleşçi mi olacak yani?
Güleş değil yahu, güreş, güreş.
Aman, dilim dönmüyor işte. O zaman biz de Bibi ile tanışma kutlamasının hazırlıklarına başlayalım o zaman.
Tamam nene, harika. Ay, benim için kutlama mı yapacaksınız yani?
Evet, biz kutlama yapmaya bayılırız.
Aa, dedem nerede?
Garajdayım Pepee. Gelin Bibi ile yanıma.
Nene, kızlar da güreşir mi?
Tabii güreşir bebeciğim. Bizim çok önemli kadın güreşçilerimiz de vardır. Güreş çok önemli, çok zevkli bir spordur ama biraz yorucudur. <laughs>
Aa, ben bugün güreş yapmayacağım o zaman. Çünkü zaten biraz yorgunum.
Sen bilirsin bir tanem. O zaman hadi kutlamalar için bana yardım et. He? <laughs>
Tamam.
<laughs> Haydi bre pehlivan. <laughs> Hadi gelin bakalım.
Hey! Haydi bire pehlivan.
<laughs> Hadi Bibi, sıra sende. <laughs> Evet, harika görünüyorsunuz çocuklar.
Ne giydiniz öyle abi?
Bunlar güreş kıyafeti bebeciğim. Adı da kıspet.
Hadi güreşin.
Nasıl güreşeceğiz dedi?
Ha?
Şimdi çok detaylı kuralları vardır güreşin. Ama biz en basit şekliyle birbirimize zarar vermeden boğuşarak birimiz diğerinin sırtını yere
Ay.
işte böyle getirdiğinde onu tuş etmiş olur ve ilk güreşi kazanmış olur.
Yani ben Pepee'nin sırtını yere getirmeye çalışacağım. Pepee de benim sırtımı yere getirmeye çalışacak, öyle mi?
Evet Bibiciğim, aynen öyle. Tabii size biraz teknik hareketler de öğreteceğim.
Oh.
Ay.
Aa bebe.
Ha, Şila.
Pepee ne yapıyor?
Güreş öğreniyorlar Şila.
Aa, güreş mi?
Bugün Bibi ile tanışma kutlaması yapacağız. Kutlamada eğlenceli olsun diye güreş yapacak abişler.
Ben de size güzel bir türkü öğreteyim mi? Onlar güreşirken biz de kutlamada güzel halk oyunu oynarız. Ne dersiniz?
Çok güzel olur nene.
<laughs> Evet, çok güzel olur nene.
Şöyle Van yöresine ait bir türkü mü söylesek acaba bu akşam?
Ha?
Ha, tamam buldum. Toycular söyleyip oynayalım he?
Tamam.
Bakın şöyle. Toycular yarcan, elinde mercan, ben sana hayran, oy aman aman.
Ay, yemeğin altı yanacak, siz devam edin. Ben geliyorum çocuklar. Ay nasıl unuttum.
Türkiye bilmiyoruz ki biz.
Şu şu.
Efendim bebe.
Sen Toycular türküsünü biliyor musun?
Aa, tabii biliyorum bebeciğim.
Bize söyler misin, biraz daha çalışalım şu.
Aa, tabii. 3, 2, 1, hadi. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, oy aman aman. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, oy aman aman. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yare fistan yakışır, ah bir giyse üstüne.
Haha, çok güzel bir türküymüş.
<laughs> Bugün Pepe'mizin güzel arkadaşı Bibi ile tanışmak için bu kutlamayı düzenlemiş. Ay <laughs> heyecan yaptım. Düzenlemiş bulunuyoruz. Bibi ile Pepee bu kutlamaya özel bir güreş yapacaklar. <laughs> Şimdi bu güreşi sunması için meydana Büyük Cazgır Ağa'yı çağırıyorum.
Cazgır ne ki?
Güreş öncesinde izleyenleri eğlendiren ve güreşecek pehlivanları er meydanına çağıran kişidir Cazgır Şilacığım.
Aa!
Ve Büyük Cazgır Ağa karşınızda.
Cazgır Ağa çok yaşa!
<laughs> Dedem ağa olmuş.
Dedem ağa olmuş.
Aramızda var yeni biri. Arkadaş seçmiş bizim Pepe'mizi. Gelecek şimdi er meydanına. Bu yiğit pehlivanın adı Bibi.
Yiğide bak hele.
Bibi harika görünüyorsun.
Şimdi bir pehlivan daha var içimizde. Ona yiğitlerin yiğidi derler her yerde. Çok güçlüdür ama gücünü kullanmaz kötüye. O gönüllerin yiğidi, pehlivanların pehlivanı, dostların dostu, arkadaşların arkadaşı Yiğit Pepee.
Pehlivan Pepee çok yaşa.
Tepemizde var kudretli güneş. Arkadaşlık, dostluk olsun bize her daim eş. Yiğitlerin, kaplanların, pehlivanların gönüllerinde bir sevdadır, bir aşktır, bir coşkudur, dostluktur, candır güreş. İşte geldi çattı o an, hepimizin içinde var bir heyecan. Başlıyor yiğitlerin güreşi. Haydi bre pehlivan!
Oo, Bibi de pek güçlü yalnız ha. Haydi bre pehlivan.
<laughs> Nasıl güzel güreşiyorlar. Vallahi canım çekti, bir yiğit de benim karşımda olsaydı keşke. Yiğitler burada güreşte. Herkeste var bir aşk, var bir neşe. Benim de canım çekti güreşmek. Çıksaydı karşıma bir yiğit keşke. Ha?
Dede.
<laughs> İstediğim oldu işte. Çıktı bir yiğit meydane. O zaman cazgır cazgırlığı bırakır, başlar bu yiğitle güreşmeye.
Mercan ben sana hayran, uyanman aman. Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Ben giderim mestana, yarim için fistana.
Merhaba Liko.
Merhaba Leli.
Bir şey mi oldu? Yüzün asık gibi.
Bir şey olmadı.
Peki neden bu kadar düşüncelisin?
Hani dün çok yağmur yağıyordu ya.
Evet.
Yolda bir köpek gördüm. Çok ıslanmıştı.
Ay canım.
Sonra düşündüm ve hayvan dostlarımızın da evi olsa ne güzel olurdu dedim.
Haklısın Liko'cum.
Buldum buldum.
Neyi buldun?
Kulübe yapalım.
Biz mi? Yapabilir miyiz ki?
Yaparız yaparız.
Hadi o zaman iş başına.
Bizim ahşaba, çekice ve çiviye ihtiyacımız var.
Nereden bulacağız?
Bende var, hadi gidelim.
Gidelim. Harika oldu bu kulübe Liko.
Sen olmasaydın bu kadar çabuk tamamlayamazdım.
Teşekkür ederim canım.
Ben de.
Dikkat et.
Hey!
Sana demin de söyledim eline vuracaksın diye.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz deme, olabilir. Çünkü hızlı vuruyorsun.
Tamam tamam.
Ne kadar inatçısın Liko.
Kızma, az kaldı, bitmek üzere.
Pembik ve kılavuz görünce ne diyecekler bakalım.
Hayvan dostlarımızı düşündüğümüz için onlar da mutlu olacak bence.
Bence de. Dikkat et Liko, bak yine hızlı vuruyorsun.
Tamam tamam.
Kulübenin içine su ve yiyecek kabı da koymamız lazım.
Haklısın.
Aa, dedim ama sana değil mi?
Of, çok acıyor.
Ah Liko ah, defalarca dikkat et dedim sana. Dur bakayım bir eline ne olmuş?
<laughs> Çok acıyor. Moraracak sanırım.
Hemen buz koyalım üzerine.
Uf. Ay, çok soğuk ve değdikçe çok acıyor.
Tamam canım, geçecek birazdan.
Sen haklıydın Leli. Daha dikkatli olmalıydım.
Liko'cum ben seni uyarmak konusunda inat ettim ama sen de beni dinlememe konusunda inat ettin. Keşke beni dinlemiş olsaydın, canın acımazdı.
Haklısın.
Neyse, şimdi buraya bir krem sürmemiz gerek.
He?
Elim morarmasın.
Peki.
Şimdi nasılsın?
Canım acımıyor artık. <laughs> Teşekkür ederim Leli.
Geçmiş olsun canım.
Kulübemiz de bittiğine göre artık Pembik'le kılavuzda buluşabiliriz.
Uçucu kullanabilecek misin? İstersen birlikte gidelim.
Gidelim canım. Ormanda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu saate kadar Leli ve Liko gelmedi. Hayret.
Arkana baksana Pembik.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben de tam hala gelmediler diyordum kılavuza.
Hoş geldiniz.
Elindeki nedir Liko?
Hayvan dostlarımız için kulübe yaptık Pembik.
Çok iyi bir fikir Liko.
Dostlarımızı yazın sıcaktan, kışın da soğuktan koruyacak bir kulübe. Çok iyi düşünmüşsün.
Teşekkür ederim. Leli ile birlikte yaptık. Hatta Leli sayesinde elim iyi durumda.
Eline ne oldu ki?
Ah kılavuz sorma. Liko biraz inatçı maalesef. Defalarca dikkat et diye uyardım ama.
Ama dinleyen olmadı değil mi Leli?
Kendini de biliyor. Nasıl inatçı olduğunu yani.
Dur tahmin edeyim. Çekiçlerine vurdu değil mi?
Doğru tahmin. Canım çok acıdı ama.
Artık inat etmeyeceğine de söz verdi.
Aa, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Liko gayet iyi olduğuna göre artık oyun oynayabiliriz.
Yaşasın.
Bugün ne oynuyoruz kılavuz?
O zaman ben de sizi daha fazla bekletmeden çeviriyorum ekranı. <laughs>
Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 haydi bize oyun bul şimdi. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Sessiz sinema diye bir oyun duydunuz mu hiç?
Sessiz sinema mı?
Yo.
Harika bir fikir.
Peki size oyunu anlatıyorum hemen. İki grup olacağız. Her gruptan bir kişi sırayla hiç konuşmadan sadece vücuduyla bir şeyi anlatmaya çalışacak.
Gruptan olan diğer kişi de o kelimeyi bulmaya çalışacak.
Hangi kelimeyi anlatacağımızı kim bilecek?
Karşı grup söyleyecek.
Hadi grupları belirleyelim.
Gel ikimiz olalım.
Tamam, tamam. Biz de Leli ile olalım.
Kum saatimiz hazır mı?
Elbette.
Hadi başlayalım o halde.
İlk kelimeyi biz seçelim. Sizden kim gelecek anlatmaya?
Ben geleyim.
Ha, hadi. Hazırsanız süre başlasın.
Hazırız.
Yemek, tabak, mutfak, kaşık, önlük,
Arkadaşlar size tahmin ediyor musunuz? Ha, harika.
çatal,
Süreniz azalıyor.
tencere, yemekle ilgili bir şey anladım ama ne?
Onu sen bulacaksın kılavuz.
Fırın, pasta, tencere.
Süre bitti.
Ya bir aşağı aklıma gelmedi kılavuz.
Aşçı mı? Hay Allah, hiç aklıma gelmedi. Neyse şimdi biz buluruz bir şey. Evet, kim geliyor bakalım?
Ben geliyorum. Hazırım.
Yatak, uyku, gece, gündüz, şekerleme.
Ha, siz de bilemeyeceksiniz.
Süreye bakıyorsun değil mi?
Ne demek istiyorsun Leli? Uf, bilemedim sanki.
Son saniyeler.
Rüya görmek. Rüya?
Doğru doğru yaşasın.
Bir kelime de arkadaşlarımıza anlatalım mı?
Hadi.
Ben süreyi tutacağım.
Ben de anlatacağım.
Ben de sizi dinleyeceğim arkadaşlar.
Başlıyorum.
Balık değil. Deniz değil. <laughs> Ama yaklaştınız. Yüzgeç değil. <laughs> Yüzmek değil. Ahtapot da değil.
Daha süremiz var.
Okyanus değil. Balıklarla ilgili haklısınız arkadaşlar. Ah, hangini söylediniz? Tekrar eder misiniz? Evet, akvaryum. Harikasınız. Tebrikler.
Bizden iyi olduğunuz kesin.
Ben de güzel anlattım ama. <laughs>
Hep birlikte dans edelim mi? Hadi kalkın ayağa.
Hadi biraz daha oynayalım.
Ben oynarım.
Ben de.
Leli, Leli. Aa, Leli nereye kayboldu?
Aa, şimdi birlikte dans ettik. Nereye kayboldu?
Bize şaka yapıyor olabilir mi?
Şakacı Leli. Çık ortaya Leli'ciğim.
Saklambaç oynamak istiyor herhalde.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Çık hadi.
Yok yok. Bu işte bir iş var.
Hadi hepimiz bir yere gidip bakalım.
Meraklandım şimdi.
Gel Liko, biz şu tarafa gidelim.
Ben de bu tarafa gideyim o halde.
Aa, kimse yok ortalarda. Pembik, Kılavuz, Liko neredesiniz? Nereye gittiniz hemencecik? İyi ki biz size meyve suyu getireyim dedim ha. Hemen kayboldunuz ortalıkta. Neyse bir etrafı dolaşayım ben.
Leli! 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 Ah Leli'cim neredesin? Ara ara bir türlü bulamadım seni. Neyse aramaya devam.
Yok yok yok.
Anlamadım, nereye gidebilir ki ormanda?
Ben de anlamadım.
Aramaya devam.
Hadi.
Of of of. Nerede bunlar? Deminden beri ormanda bakmadığım yer kalmadı. Nereye gittiler anlamadım ki. Arkadaşlar siz gördünüz mü nereye gittiklerini? Ya beni aramaya mı çıktılar? <laughs> Alemler. O zaman burada bekleyeyim ben onları. Nasılsa gelirler.
Leli neredesin sen?
Her yerde seni arıyoruz.
Asıl siz neredesiniz? Ben de sizi arıyorum.
Çok komik değil mi?
Kaç kere geldim buraya, yoksunuz.
Ben geldiğimde de sen yoktun.
Biz de kılavuzla baktık baktık yoktun.
Desenize olduğumuz yerde dönüp durduk ama birbirimizi görmedik diye.
O yüzden komik işte.
Bence de.
Elindeki ne Leli?
O mu? Size taze sıkılmış meyve suyu getirdim.
Bunun için mi gittin sen?
Gitmeden söyleseydin ya.
Düşünemedim.
Sen iyisin ya, önemli olan bu.
Hadi hep birlikte içelim meyve sularımızı.
Sanırım hem eğlenceli hem yorucu hem de heyecanlı bir gün oldu.
Haklısın Pembik. Dinlenme zamanımız geldi bence.
Hadi eve gidip dinlenelim artık.
Tamam, yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Pisi.
Ben kendimi çok mutlu hissediyorum bugün. Ya siz? <laughs> Güzel şeyler düşünürseniz kendinizi hep iyi hissedersiniz.
Aferin sana Pisi, ne güzel söyledin, doğru.
Ben kendimi iyi hissetmek için hep güzel şeyler düşünürüm Cucu.
Harikasın canım.
Ay.
Biraz sabırsızlandın sanki.
Pan gelse de birlikte oyun oynasak.
Biri benden bahsediyordu sanki. Merhaba Cucu.
Merhaba Pan.
Hayret, bugün telaşlı değilsin ama yine de düşmeyi başardın.
<laughs> Evet, telaşlı değilim. Umarım bu kötü bir şey değildir.
Güzel ve iyi şeyler düşün Pan. O zaman kendini daha mutlu hissedeceksin. İnan bana.
Aa, tamam.
Aa, gördünüz mü? Neyi pisi? Orada bir şey vardı, zıpladı kaçtı. Ay, neydi acaba? Neydi? Neydi ki? Korkma hemen Pan, gel bakalım beraber. Emin misin? Evet gel, çok şirin bir şeye benziyordu. Buralarda bir yerde olmalı. Korkma Pan. Baksana, bu sevimli bir tavşan. Tavşan mı? Evet, beyaz sevimli bir tavşan. Hadi dön de bir bak. Hani nerede tavşan? Aa, az önce buradaydı. Kaçtı herhalde. Ay, nereye gitti ki? Bilmem, arasak mı? Gerek var mı? He? Gördüm, gördüm. Nerede, nerede? Şuradaydı. Yok, yok buradaydı. Aa, nereye gitti bu tavşan? Yanlış mı gördün acaba? Hayır, gördüm. Cücü'ye soralım.
Pan haklı. Az önce geçti arkanızdan.
Peki ama neden gelmiyor ki yanımıza? Bilmiyorum. Şarkı söyleyerek çağırsak gelir mi acaba? Denemesek? Hadi ama Pan, ben yanındayım, korkma. Tavşan tavşan kaçma sana bizden. Seni tanıyalım mı Pan'la ben? Tavşan tavşan uzaklaşma bizden. Seni çok merak ettik Pan'la ben. Uzun mu senin de kulakların, bembeyaz mı senin de tüylerin? Biz oyun oynamayı çok severiz. Sen de ol bizimle oyna hadi. Bakalım gelecek mi?
Belki de zorlamamak gerek pisi. Tavşanı kendi haline bıraksak.
Sen tavşanı merak etmiyor musun?
Ediyorum ama.
O halde artık mızmızlanma Pan. Bu da nereden çıktı?
Nereden olacak? Kim yaramazlık yapmaktan hoşlanıyor pisi?
Kara karga.
Yani.
Ya ama kara kargayı göremiyorum.
Ben de.
Nereden geldi bu top?
Anlamadım ki. İyi ki bir gün sakin başlamıştı.
Cucu.
Efendim pisiciğim.
Bu topu bize kim attı sen gördün mü?
Bize mi? Benim kafama attı. Of kafam.
Aa, soramadım hiç kafanı Pan, canın acıyor mu?
Biraz. Ah bir elime geçirsem şu kafama top atanı.
Tamam çocuklar, bence biraz sakin olun.
Ama benim kafama top atıldı Cucu. Nasıl sakin olayım?
Neden yanlışlıkla olabileceğini düşünmüyorsun canım?
Cucu haklı Pan. Belki de ileride çocuklar top oynarken buraya top yanlışlıkla geldi.
İyi tamam tamam. Dediğiniz gibi olsun.
Ben topu atanı biliyorum.
Kim?
Tavşan tabii ki.
Tavşan mı?
Bu tavşan benim kafama top attığına göre başka neler yapar? Ben gidiyorum.
Daha demin ne konuştuk Pan?
Bence bu şirin tavşan sizinle oyun oynamak istiyor.
O zaman yanımıza gelsin. Kafama top atmak nedir?
Onu yanımıza getirmenin bir yolu olmalı.
Aa, yine ne düştü kafama? Bunlar başka düşecek yer mi bulamıyorlar? Ama bu tavşan biraz fazla olmaya başladı.
<laughs> Bu sefer tavşan değil Pan.
Nasılsınız arkadaşlar? Bak.
Kafama acayip bir şeyler atarsan nasıl iyi olabilirim kara karga?
Bu acayip bir şey değil canım.
Acayip bir şey işte. Ne ki bu?
Bu bir havuç.
Havuç mu?
Havuç mavuç kafamı deldi. Çok sertti.
Üzgünüm Pan. Gagamdan düşüverdi.
Hep öyle oluyor zaten.
Kargacık, havuç nedir?
Tavşanı sizin yanınıza getirecek olan sebze guak.
Nasıl yani? Şimdi bu bir sebze mi?
İlk defa görüyorum. Benim bildiğim sebzeler yenir. Konuşmaz ki. Nasıl getirecek tavşanı?
<laughs> İlahi pisi. Havucu tavşanlar çok sever. Çünkü vitamin boldur ve çok faydalı bir sebzedir havuç. Gözlerimizin çok daha sağlıklı olmasını sağlar guak.
Ya, havuç gözlerimize sağlık mı verir?
Evet pisi, tüm vücudumuza sağlık verir. Ama en çok gözlerimize.
İyi o zaman havucu biz yiyelim.
Aklından ne geçtiğini bilmiyorum ama hemen havuca hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Havuç. Hayatıma hoş geldin havuç.
Benim bir planım var Guak.
Nedir?
Havucu buraya bırakalım ve saklanalım. Tavşan havucu görünce dayanamaz, buraya gelir mutlaka Guak.
O havucun yanına gelince biz de tavşanın yanına gelelim.
Hadi biraz da biz oyun yapalım. Ay gelmeyecek galiba.
Biraz sabırlı ol Pan. İşte tavşan.
Aa, vallahi tavşan.
Ben havuca bayılırım.
Ay havucu ne kadar güzel yiyorsun. Canım çekti vallahi.
Benim de.
Alın size bol bol havuç o zaman.
Havuç, bir sürü havuç.
Yaşasın havuç. Çok sağ ol kara karga.
Havuçlara bakın. Havuçlara bakın.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Havuca mı? Kabağa mı? Bezelyeye mi? Evet doğru, havuca. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir havuç çizin. <laughs>
Düşyeri oyunu hala duymadın mı? Düşyeri app indir, hayatında oynayabileceğin en güzel oyunları oyna.